Office 365 ürünün içerisinde SharePoint Online dediğimiz ürün aslında firmalarda çok yüksek maliyetlerle sahip olunabilecek. Hem lisans anlamında hem danışmanlık anlamında, sonuçta bu ürünler iş zekası ve doküman yönetimi ürünleri olduğu için ciddi danışmanlık emeği de gerektirir. Dolayısıyla toplam proje maliyeti açısından baktığınızda ciddi maliyetlidir. Bu altyapıyı siz halihazırda almış oluyorsunuz Office 365'te. Bu altyapıda size şunu sunuyor SharePoint. Lokalde de kursanız Office 365'te de yapılar benzer zaten. Bulut teknolojisinin tüm avantajlarını içererek SharePoint'te siz sisteminizdeki süreçleri otomatikleştirebiliyorsunuz. Örneğin bir personeliniz izin talebi edecek. İzin talebini SharePoint'e girip, yani kendi lokal internet portalından bahsediyorum. O internet portalında izin talep formunu açıp belirlediği tarihler arasında izni talep edip onun bir üst yöneticisinden önce otomatik olarak maille ya da bir sistem olarak onayının alınması. Akabinde daha üst bir yöneticiye gidip ya da insan kaynakları yöneticisine gidip sürecin tamamlanması, en son personelde izniniz tanımlanmıştır diye bir mail gitmesi, kişinin toplam izin gününe bakarak, yani bu sistemin sonucunda da raporlanması, hangi personel ne kadar, hangi günlerde izin kullanmış, en çok hangi aylarda kullanılmış, bu yapıların hepsinin olmasını sağlar. İzin buna bir örnek tabii. Bunun haricinde işte avans talebi olabilir. Onun haricinde şirketin iş süreçlerine yönelik bir iyileştirme formu olabilir. Tüm aklınıza gelen tüm iş süreçlerini hangi personele atayacağınızı belirleyen otomatikleştirilmiş bir süreçtir. Örneğin kişi bir masraf yapacak, masraf talebi iletecek daha doğrusu şirkete. Otelde kaldı, taksi kullandı. Bunların fişlerini sisteme yükleyebilir. Akabinde bu ilgili kişilerin onaylarına gidebilir. Bu süreçlerini aslında ortadan kağıtları kaldırarak, dönen formları kaldırarak hem kağıt tasarrufunu sağlayan, hem daha çevreci, hem de süreçlerin daha rahat raporlanabilir ve altyapıda sunulmasını sağlar. İş akışlarıyla SharePoint Online.